Öyle bir şey mi olur lan? He?
Dur dur dur. Sakin ol.
Ne yapacaksın lan sen? He?
Dur baba dur.
Kırayım mı kafanı?
Sakin ol tamam.
He?
Baba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün sizlerle beraber babama efsane bir şaka yapacağız. Kendisi şu an içeride oturuyor. Ee, hatırlarsanız bir ara babama eşcinselim adlı şaka yapmıştık. Şimdi de babama öyle bir şaka yapacağım ki arkadaşlar, babama sevgilim hamile diyeceğim. Yani yanına gidip direkt ciddi ciddi konuşacağım. Çok korkuyorum. Şu an tek başına televizyon izliyor. Samet gizli gizli çekecek, kamerayla tutacak bilmiyorum ama şu, bu videoya cidden şöyle bir iki yüz like gelmesini bekliyorum ki geçenki babama eşcinsel dediğim şakaya bayağı bir like gelmişti. Bu arada abone olup yorum atmayı unutmayın. Kısık sesle konuşuyorum çünkü şu an gece. Ee, Samet yavaşça gel ama kamerayı cidden çaktırma, gel.
Tamam tamam.
Geç sen, ben kapıyı kapatacağım.
Tamam. Telefon bende, ben çaktım.
Baba ne yapıyor?
İyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyi. Film mi izliyorsun?
He, film filme bakıyorum.
Ne izliyorsun? Ah, sırtım kaşınıyor ya. Baba şuraya kaçsana.
Film işte.
Ağır abi mi izliyor?
Yani Ağır Abi diye bir film var. Ona, ona bakıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ya yarın kaçta gideceksin işe?
Neredeydin sen?
Arkadaydı.
Ee, sab sabahleyin erken gideceğim oğlum.
Ha.
Her zamanki gibi saat yedide işe gidiyoruz işte.
Baba şimdi e, ben sana bir şey diyeceğim ama.
Ee, söyle oğlum. Seni dinliyorum.
Baba biraz sıkıntılı baba.
Ne sıkıntı var? Söyle.
Hayır <laughs> şimdi nasıl söylesem bilmiyorum.
Tamam, ciddi al, ciddi olarak söyle yani.
Ya şimdi baba
Dinliyorum. He, söyle. He. <clears throat>
benim
Evet, seni dinliyorum.
hani sevgilim var ya benim baba.
Söyle. Evet, evet, evet.
Baba biz bir ara onunla işte kaldık.
E ne?
İşte kaldık biz bir ara onunla. Hamile galiba.
Sen ne diyorsun lan?
Baba dur, sakin ol.
Oğlum manyak mısın lan? Biz de namuslu bir aileyiz lan oğlum. Öyle bir şey mi olur lan? He?
Dur dur dur. Sakin ol. Baba e, bilmiyorum ne yapacağımı da sana söyledim.
He? Bana söyledin de böyle böyle bir şey mi olur oğlum?
Bilmiyorum ne yapacağımı.
Alacağımız gelini kirleterek mi yapacaksın lan sen?
<laughs> Dur baba dur.
He? Kırayım mı kafanı?
Sakin ol tamam.
He?
Baba dur.
Kıracağım kafanı bir defa sakın.
Dur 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 dur.
He?
Şaka yaptım şaka.
Bu ne şakası böyle?
Şaka yaptım şaka.
Ciddi ama şaka mı şaka şaka.
Ne?
Ciddi değil. Bak Samet Samet <laughs> kamerayla çekiyor.
Oğlum öyle şaka mı olur?
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar görmesi istiyorsanız aşağıdan video like atmayı lütfen emeğime saygı için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, söylemek istediğim bir şey var. Cidden hani videoyu çok sıkıntılı çektim. Babam böyle şeyleri sevmez. Ee, zaten koluma vurdu, zaten o anda acıdı. <laughs> Ama sonradan anlattım işte böyle böyle şaka falan video diye. Videonun sonunu alamadım çünkü telefonumun şarjı bitmişti. Samet Doğan'la çekerken videoyu durdurmuştu kayıt olarak. Tekrardan başlatsaydı sıkıntı olur, sesi anlardı babam, ondan dolayı bir şey yapmadım yani. Şaka falan dedim. Her neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.